Programımızın açış konuşmasını yapmak üzere Ankara Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Erol Bozkurt'u kürsüye davet ediyorum.
Değerli hanımefendiler ve beyefendiler ve bugün bu salonun gerçek yüzleri ve gerçek sahipleri sevgili öğrencilerimiz. Çanakkale bu millete destan yazdıran, türküler yaptıran şehir. Çanakkale tüm dünyaya onur için, şeref için geçilmez denilen yerlerin geçilemeyeceğini tüm dünyaya haykıran tarih. Çanakkale milletin birlik ve beraberlik içinde şaha kalkıp adını tarihe altın sayfalarla yazdıran destan. Çanakkale, toprağın rengine alaboyandığı, mermilerin gökyüzünde birbirini vurduğu, canların candan koparak Hakk'a yürüdüğü, tarihin yeniden yazıldığı, şerefin ve namusun korunup bir neslin toprağa ve değerlerine sahip çıktığı Çanakkale geçilmez ve geçilemeyecek diye yedi düvele meydan okunan yer. Çanakkale Zaferi'nin 100. yılının şanlı destanının yazılmasından bu yana geçen koskoca yüzyıl. Ama Çanakkale yüreklerde öylesine taze, öylesine derin ve öylesine canlı. Milli Eğitim Bakanlığı, Birlik Vakfı ve Milli Türk Talebe Birliği arasında imzalanan protokolle gençlerimize Çanakkale ruhu ve gençlik duygusu uyandırılmış, düzenlenen kompozisyon yarışmasında sevgili gençlerimizin Çanakkale ruhunu anlatmalarına ve ruhu yaşamalarına imkan verilmiştir.
Çanakkale ruhuna haiz olan buradaki bizlerle birlikte olmanız bizi ziyadesiyle memnun etmiş, bizlere geleceğimizin ve geleceğimize emanet edeceğimiz gençlerimize olan vefa duygularımızı ve ümitlerimizi bir kat daha arttırmıştır. Bu programa teşriflerinizden dolayı Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Vali Yardımcılarımız, protokolün çok değerli mensupları ve özellikle sevgili gençler, hepinize güveniyor, hepinizi seviyor, saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Birlik Vakfı Ankara Şubesi Başkanı Sayın Muhittin Bal'ı kürsüye davet ediyorum.
Çanakkale'ye saldıran güçler dünyanın en büyük güçleriydi. En modern silahlara, gemilere sahiptiler. Bütün güçleriyle saldırdılar. Ehli salip birleşerek kısa bir sürede Çanakkale'den yurdumuza sızarak Osmanlı'yı toptan imha etmek istiyordu. Bunun için bütün planlarını yaptılar. Tüm dünyadan ve sömürge ülkelerinden paralı askerler topladılar. 18 Mart 1915'te dünya tarihin en büyük saldırılarından birini yaptılar. Ancak dünya tarihinin en büyük direnişiyle karşılaştılar. En büyük destanıyla karşılaştılar. Mehmetçik canı pahasına Çanakkale'de düşmana geçit vermedi. Kanlı sırtta tek bir gecede 3000 şehit verdik. Bir gecede düşman güçleri askerlerimizin üzerine 1 milyon mermi yağdırdı. Çanakkale'nin nasıl büyük bir destan olduğunu biliyoruz. Ve bu programlarla bu ruhu yaşatmak istiyoruz.
Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili, Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mahir Ünal'ı kürsüye davet ediyorum.
Çanakkale ruhunun arkasında var olan o büyük medeniyet tasavvurunu, o tasavvurun inşacısı olan inancı ve o inancın bir gereği olan aidiyet duygusunu ve bütün bunların varlığından oluşan kim olduğumuzu bize söyleyen kimliğimizi çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü bizi var eden şey, bizi tanımlayan şey, bizim kim olduğumuz sorusuna verdiğimiz cevapta yatıyor.
Değerli misafirlerimiz, Çanakkale Ruhu ve Gençlik konulu kompozisyon yarışmasında dereceye giren öğrencilerimize ödüllerini Sayın Milletvekilimiz Mahir Ünal Beyefendi takdim edecek.
Evet.